Merhaba değerli aboneler, bugün konuşacağımız film Lohusa. Netflix'in yeni filmi, Lohusa, izleyiciler arasında büyük bir beklenti yaratmasına rağmen, maalesef bu beklentileri karşılayamıyor. Film, konu ve karakter derinliği açısından eksikliklerle dolu. Hikaye ilerledikçe izleyiciyi içine çekecek bir momentum oluşturamıyor ve bu da filmi sıkıcı hale getiriyor. Başrol performanslarına gelince, oyuncuların rollerini tam anlamıyla yaşatamadıkları ve karakterlerin duygusal zenginliğini yansıtamadıkları hissediliyor. Bu durum, İzleyiciyi karakterlerle bağ kurmaktan alıkoyuyor ve filmi daha da uzaklaştırıyor. Senaryo ise öngörülebilir ve klişelerle dolu. İzleyici, olayların nasıl gelişeceğini neredeyse ilk sahnelerden itibaren tahmin edebiliyor, bu da filmi sürükleyicilikten uzaklaştırıyor. Teknik açıdan da, Lohusa, görsel olarak etkileyici olmaktan uzak. Sinematografi ve görsel efektler, filmi desteklemek yerine onu daha da sıradanlaştırıyor. Sonuç olarak, Netflix'in Lohusa filmi, potansiyelini tam anlamıyla kullanamayan ve izleyicilerde hayal kırıklığı yaratan bir yapım olarak öne çıkıyor. Derinlikten yoksun hikaye ve karakterlerle dolu bu film, İzleyicilerin beklentilerini karşılamakta başarısız oluyor.